Türkiye'de bütün bu sıkıntılar çözülmüş gibi yangından mal kaçırırcasına dün meclisin gündemine iklim kanunu getirdiler. 3 ay önce aziz milletimizin tepkisi üzerine çekmek zorunda kaldıkları iklim kanununu tek bir virgülüne dahi dokunmadan tekrar getirdiler. Sizin derdiniz ne Allah aşkına? İklim kanunu sevdanız nereden kaynaklanıyor? Cevabını söylüyorum. Çünkü bu kanunun meclis tatile girmeden önce çıkmasını kim istiyor? Sermaye grupları istiyor. Enerji baronları istiyor. Para babaları istiyor. Küresel şirketler istiyor. Arkadaşlar, getirilen iklim kanunun iklimle, doğayla, çevreyle falan alakası yok. İklim düzenlemesini dert ettikleri için değil, piyasa düzenlemesini dert ettikleri için bu kanunu getirdiler. Çevre kaygısıyla değil, baronlara söz verdikleri için getirdiler. Türkiye'yi fosil yakıt bağımlılığından kurtarmak için değil, Türkiye'nin enerji lobilerine bağımlılığını artırmak için getirdiler. Asıl amaç çevreyi falan korumak değil. Asıl amaç küresel şirketlerin, sanayileşmiş devletlerin menfaatini korumaktır. Kısacası biz bu iklim kanununda yokuz. Biz bu dayatmaya, bu oldu bittiye karşıyız. Sonuna kadar da karşı çıkacağız arkadaşlar. Bu yüzden tüm arkadaşlarımızla beraber iklim kanunu oylamasına ret oyumuzu vereceğiz.